Gecenin Sırrı, Kayıp Şehir Efsanesi. Bir zamanlar, uzak ve yemyeşil ormanların sınırlarında, gizemli bir hikaye anlatılırdı. Hikayeye göre, gecenin sırrı olarak geçen büyük bir gizem vardı. Efsaneye göre, her yıla özgü bir gecede, ormanın en derininde bulunan kayıp bir şehir ortaya çıkıyordu. Bu şehir, yılanları hiçbir insanı görme cesaret edemediği bir gizemle yöneltti. Efsanenin anlatıldığı köyde, genç bir maceraperest olan Eren yaşıyordu. Eren, bu efsanenin gerçek mi yoksa sadece bir masal mı olduğunu merak etmekte. Yıllarca süren kalıntılar sonucu, gecenin sırrının gizemini çizmeye kararlıydı. Bir yola gece, dolunayın aydınlattığı bir gecede, Eren rüyasını verdi ve macerasına başlamak üzere çıkış. Ormanın gizemli derinliklerine adımını attığında, sessizce onu sarıp sarmaladı. Yıldızlar parıldarken, Eren, efsaneye göre ortaya çıkması gereken geceyi beklemeye başladı. Ancak saatlere rağmen hiçbir şey olmadı. Eren, umutsuzluğa kapıldı ve geri dönmeye karar verdi. Tam o sırada, ormanın derinliklerinden tuhaf bir hışırtı duyuldu. Eren, yıldızların arasında, eski taşların yükseldiği bir şehir olarak fark etti. Gecenin sırrının gerçek olduğunu anlamıştı. Ancak kurumlarda gizli bir gizlilikte saklanıyordu. Şehirde hareket eden hiçbir canlı yoktu, sadece rüzgarın hışırtısı duyuluyordu. Eren, şehri keşfe çıktı. Her sokak ve bina, kaçış terk edilmiş gibi. Ancak şehirdeki en büyük gizem, merkezdeki büyük bir sarayda saklıydı. Eren, sarayın kapısının açtığında içerisi alışılmadık bir ışıkla aydınlandı. Onları hareket ettirerek onu taht salonuna yönlendirdi. Taht odası, gecenin sırrının sırrı açığa çıktı. Bir tahtın üzerinde oturan kadın, elindeki gizemli bir elmasla parlıyordu. Kadının gözleri Eren'e baktığında, kaçış yoluna başladı. Kadın, şehrin ve taşıdığı elmasın geçmişine dair hikayesini anlatıyordu. Yüzyıllar önce, bu şehir bir zamanlar refah içinde yaşayan bir medeniyetin merkeziymiş. Ancak açgözlülük ve ihtiras nedeniyle, medeniyet savaşlarıyla yok olmuş. Gecenin sırrı, bu kayıp şehir ve elmasın, insanlık hatalarını anlatmak amacıyla korunduğunu açıklıyordu. Eren, gecenin sırrının açıklamalarını anlamıştı. Gerçek hazine, sadece altın ve mücevherlerle ilgili değildi, insanların geçmişten ders alması ve aynı hataların tekrarlamaları gerektiği anlamına geliyordu. Bu sırrı öğrenen Eren, ormanın sessizliğine geri döndü.
Gecenin sırrını korumak ve hikayesini yaşatmak onun görevi oldu. Artık efsane sadece bir hikaye değildi, bir anıydı, insanların hatırlayarak geleceğini inşa etmek için. Ve o günden sonra, gecenin sırrı kayıptı. Her yıl, o özel gecede, şehir tekrar ortaya çıktı, anılar ve derslerle dolu. Efsane, insanların kalplerinde yaşayan ve geçmişten geleceğe uzanan bir hikaye olarak yaşamaya devam etti.